Herald, haberci, müjdeci. Rescue, kurtarmak. Rampage, saldırmak. Plumber, su tesisatçısı. Supplement, takviye etmek. Haberci, müjdeci. Herald. Kurtarmak. Rescue. Su tesisatçısı. Plumber. Saldırmak. Rampage. Takviye etmek. Supplement. Rescue. Kurtarmak. Herald. Haberci, müjdeci. Supplement. Takviye etmek. Plumber. Su tesisatçısı. Rampage. Saldırmak. Bugün Herald'dan kötü bir haber aldım. Bugün haberciden kötü bir haber aldım. Mutfaktaki borular için plumber geldi. Mutfaktaki borular için su tesisatçısı geldi. Kapkaççı adam kadına rampage yaptı. Kapkaççı adam kadına saldırdı. Bu sabah arabamı supplement yaparak çalıştırdım. Bu sabah arabamı takviye ederek çalıştırdım. Köpeğin saldırısından adamı rescue yaptım.
Köpeğin saldırısından adamı kurtardım. Hangisi evimizin borularıyla ilişkilidir? Hangisi sinirlenmemizin sonucunda meydana gelebilir? Hangisi birine bir şeyden bahsetmekle alakalıdır? Hangisi eksik bir şeyin üzerine ilave etmekle alakalıdır? Hangisi zor durumda kalana yardım etmenin sonucudur?